Sevgili gençler merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda edebiyat akımları, diğer ismiyle edebi akımlar konusunu göreceğiz. Bu başlık altında klasisizmi, romantizmi, realizmi, natüralizmi, parnasizmi ve sembolizmi inceleyeceğiz. Alt başlıklarımız olan edebi akım çeşitlerine geçmeden önce edebiyat akımları nedir, nasıl oluşur, hangi süreç içerisinde meydana gelir? Gelin hep birlikte bunları görelim. Edebiyat akımlarının özellikleri diyerek de başlayabiliriz tabii. Edebi akım, yazar ve şairleri müşterek yani ortak değerleri etrafında bir araya getiren ve onların pek çok esere hayat vermelerine imkan hazırlayan birer edebiyat iklimidir. Yani geniş alanı kaplayan bir hadise diyebiliriz. Bir sanat grubunun belli bir dönemde ortak dünya görüşü, estetik, sanat ve edebiyat anlayışı çerçevesinde oluşturduğu edebiyat hareketi, bu anlayış ve hareket çerçevesinde kaleme aldıkları edebi eserlerin oluşturduğu bütündür. Zaman içerisinde değişen bireysel, toplumsal, ulusal ve evrensel şartlar, insanın veya insanlığın güzel ve gerçek hususundaki sonu gelmez arayışları edebiyattaki değişme veya yenileşmenin temelini oluşturmaktadır arkadaşlar. Devam edelim. Edebiyat akımını sadece edebiyatla sınırlandırmamak gerekir. Çünkü bu akımlar çoğu zaman güzel sanatların bütün kollarını, nasıl yani bütün kollarını, mimari gibi, heykel gibi, resim gibi, musiki gibi bu kolları da kapsar. Hiçbir edebi akım birdenbire ortaya çıkmıyor değerli arkadaşlar. Edebiyat akımlarının oluşmasında dönemin zihniyeti ve önceki dönemlerde yaşanan edebi geleneğin etkisi söz konusudur. Yani hiçbir edebi akım veya edebi gelenek bir anda ortaya çıkmaz. Kendinden önceki durumlardan, edebiyat akımlarından, sosyal olaylardan beslenir ve yaşanılan dönemin zihniyetini de yansıtır. Bununla birlikte her edebi akımın geçmişteki sanat anlayışından farklı bir bakış açısı ortaya koyma iddiasında olduğu da unutulmamalıdır. Neden? Çünkü ben yeni bir şeyler ortaya koymalıyım ki yeni bir akım oluşsun. Yani yeni bir dünya görüşü ortaya koymayacaksam yeni bir edebiyat akımının oluşması hiç mantıklı olmayacaktır.
Devam. Edebiyat akımları belli bir zamanla sınırlıdır. Yani belli bir tarihte doğar, zamana bağlı olarak gelişip olgunlaşır ve bir noktada da ömrünü tamamlar. Tıpkı insanlar gibi. Ancak bu ömür tamamlama kesin bir tarihte bitme olarak anlaşılmamalıdır. Akımların başlangıç ve bitiş tarihlerinin bir dönemi etkilediği, başka bir dönemde etkisini yitirdiği şeklinde düşünülmelidir. İnsanlar da öldüğü zaman arkadaşlar bir anda unutulmuyorlar. Bazen ara ara hatırlanıyorlar. Bazen daha daha yoğun hatırlanıyorlar. Bununla bağdaştırabilirsiniz. Bir edebi akımın temsilcisi olan sanatçının ait olduğu akımın tüm özelliklerini sergilemesi beklenmemelidir. Burada kesin çizgiler yok arkadaşlar. Kimi zaman realizmden, kimi zaman naturalizmden etkilenebilir bir şair. Sen naturalist bir yazarsın. Bundan sonra kesinlikle yazdığın her şey naturalist olmak zorunda diye bir şey söyleyemeyiz herhangi bir yazara. Sanatçılar aynı akımdan etkilense de kişisel özellikleri, sanat akımlarının kurallarına bakış açısı gibi etmenler onların akımları anlama ve uygulama şekillerinde de değişikliğe sebep olmaktadır. Az önce bahsettiğim değişikliklerin aslında ana sebebi budur değerli arkadaşlar. Akımlarla ilgili bilinmesi gereken bir diğer özellik de edebiyat akımlarının ülke ve kültür farklılıklarına göre değişim göstermesidir. Örneğin Fransa'da ortaya çıkan klasisizm akımında antik Yunan edebiyatına karşı hayranlık söz konusu iken yine aynı akımın Türk edebiyatındaki temsilcilerinde böyle bir eğilim görülmüyor. Yani bir akım yaşanılan toplumun kültüründen de etkileniyor. Az veya çok olabilir arkadaşlar. Şimdi genel olarak edebi akımların özelliklerini gördükten sonra klasisizm akımıyla alt başlıklarımıza geçebiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi klasisizme başlayalım. Fransa'da ortaya çıkan bu akımın ilkelerini Boileau Şiir Sanatı adlı eserinde belirlemiştir. Fransa'da çıktığı önemli. Özellikle 17. yüzyılda etkili olmuştur. Akıl ve sağduyuya değer verilir. İnsan yaratılışı, insan tabiatı ve insanın iç dünyası çok çok önemli bu akımda. Sanat sanat içindir ilkesi benimsenmiştir. Kendilerine eski Yunan ve Latin edebiyatlarını örnek alan akımın temsilcileri konularını da bu edebiyatlardan almışlardır. Yani eski Yunan ve Latin edebiyatlarından konu seçimi yapmışlardır.
Kahramanlar seçkin kişilerdir. Sıradan insanlara yer verilmez. Bu da yine önemli bir maddemiz. Üslup kusursuzluğu önemlidir. Dil açık ve yalındır. Özellikle tiyatroda trajedi ve komedi türlerinde gelişmiştir. Eserlerde kaba sözlere yer verilmez, soylu bir dil kullanılır. Seçkin kişileri seçiyorlardı zaten kahraman olarak, bunu unutmayalım. Sahneleme tekniğine önem verilmiştir. Kahramanlar karakter değil, tip özelliği gösterir. Eserlerde anlatıcılar kişiliklerini gizlemişlerdir. Klasisizmde önemli olan konu değil, konunun işleniş biçimidir. Aynı konular birçok kez işlenmiştir. Yani aslında burada konu önemli değil, konunun soylu bir şekilde işlenmesine değer veriyorlar. Üç birlik yani zaman, mekan, olay birliği kuralına sıkı sıkıya bağlı kalmışlardır arkadaşlar. Temsilcileri dünya ve Türk edebiyatı olarak inceleyelim. Molière, Racine, Corneille, La Fontaine, Malherbe, Madame de La Fayette, Fenelon, John Milton gibi yabancı edebiyatlardan, dünya edebiyatlarından temsilcileri bulunmaktadır. Türk edebiyatındaki temsilcileri ise İbrahim Şinasi, Ahmet Vefik Paşa ve Direktör Ali Bey'dir. Bunu da gördükten sonra artık romantizme geçelim. Romantizmin diğer adı coşumculuktur. Klasisizme tepki olarak 18. yüzyılda İngiltere ve Almanya'da ortaya çıkmışsa da 19. yüzyılda Fransa'da çok etkili olmuştur arkadaşlar. Klasisizm ne zaman çıkmıştı? 17. yüzyılda nerede? Fransa'da ortaya çıkmıştı. Bunu da unutmayalım. Hemen bir önceki sayfada görmüştük. Devam edelim. Kurallarını Victor Hugo Cromwell adlı eserinin ön sözünde belirlemiştir. Klasisizme tepki olarak akıl ve sağduyu yerine duygu ve hayaller önemsenmiştir. Kahramanlar sıradan insanlardan seçilmiştir. Klasisizm de nereden seçiliyordu arkadaşlar? Soylu kişilerden seçiliyordu. Tip değil, karakterlere yer verilmiştir. Bir önceki akımda klasisizmde tam tersiydi yine. Karakter değil, tiplere yer veriliyordu. Klasisizmde olduğu gibi üslupta soyluluk aranmamış, yani soyluluğun üstünü çizebiliriz. Günlük konuşma dili kullanılmıştır. Klasik edebiyatın şekilci ve kuralcı yapısına karşı çıkılmıştır. Konular eski Yunan ve Latin edebiyatı yerine Hristiyanlıktan ve yakın tarihten seçilmiştir. Burası da önemli. Bir önceki akımla zıtlıkları açısından.
Klasisizmdeki sanat sanat için anlayışı yerine toplum için sanat anlayışı benimsenmiştir. Sanatçılar eserlerinde kişiliklerini gizlememişlerdir. Doğa betimlemelerine sıkça yer vermişlerdir. Konular işlenirken güzel çirkin, iyi kötü, doğru yanlış gibi karşıtlıklardan yararlanmışlardır. Klasisizmin trajedi ve komedisine tepki olarak dram türünü ortaya çıkarmışlardır. Üç birlik kuralı reddedilmiştir. Din duygusu önemlidir. Zaten kaynağı Hristiyanlıktı arkadaşlar. Hristiyanlığın kuralları, milli destanlar, efsaneler sıkça işlenmiştir. Tesadüflere ve olağanüstülüklere sıkça yer verilmiştir. Aşk temasına geniş yer vermişlerdir. Aşk yüzünden hasta olan, vereme yakalanan kişileri sıkça anlatmışlardır. Yani bizim biraz Türk filmlerimize benziyor, Yeşilçam filmlerimize benziyor diyebiliriz. Temsilcilerine bakalım arkadaşlar. Dünya edebiyatında Voltaire, Jean-Jacques Rousseau, Madame de Staël, Lamartine, Victor Hugo, Alexander Dumas, Pushkin, Lord Byron ve Goethe, Schiller gibi sanatçılar bulunmaktadır. Türk edebiyatında ise Recaizade Mahmut Ekrem, Namık Kemal, Ahmet Mithat Efendi, Abdülhamit Tarhan ve Şemsettin Sami bu türün temsilcileri arasında sayılabilir. Şimdiki başlığımız realizm, diğer adıyla gerçekçilik. Fransa'da romantizme tepki olarak 19. yüzyılın ikinci yarısında ortaya çıkmıştır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, akımlar aslında yaşayan birer canlı gibi sürekli birbirlerine tavır alarak, birbirlerine tepki olarak ortaya çıkıyorlar. Devam edelim. Özellikle Auguste Comte'un pozitivizm yani maddi ve fiziki olanı dikkate alan felsefesine dayanır. Somut gerçekler ve nesnellik ön plandadır. Yazarlar eserlere kişiliklerini katmamış, olayları tarafsız bir bakış açısıyla sunmuşlardır. Gözlem ve belgeye önem vermişlerdir. Burada kişiliklerini katmamaları sanki biraz klasisizmi hatırlattı bana. Kişiler yaşadıkları çevreyle uyumlu olarak konuşturulmuştur. Sanat için sanat anlayışı benimsenmiştir. Özellikle roman ve hikayede etkili olmuştur. Çevre betimlemeleri kişilerin ruh durumunu yansıtmak için yapılmıştır. Sağlam, açık, yapmacıksız bir dil kullanılmış, söz oyunlarına yer verilmemiştir. Toplumsal gerçekliği yansıtmak realizmde esastır arkadaşlar. Hayal ve duygular dizginlenmelidir diyorlar. Gustave Flaubert'in Madame Bovary romanı realizmin ilk başarılı eseri sayılıyor. Temsilcilerine bakalım. Dünya edebiyatında az önce de söylediğimiz gibi Flaubert, Stendhal, Balzac, Daniel Defoe, Charles Dickens, Ernest Hemingway, Turgenev, Anton Çehov, Gorki, Gogol, Tolstoy, Dostoyevski gibi yazarlar bulunmaktadır. Türk Edebiyatı'nda ise arkadaşlar roman ve öyküde Recaizade Mahmut Ekrem, Sami Paşazade Sezai, Halit Ziya Uşaklıgil, Mehmet Rauf, Ömer Seyfettin, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Refik Halit Karay, Reşat Nuri Güntekin ve Halide Edip gibi temsilcileri bulunmaktadır. Evet, şimdi naturalizme yani doğalcılık akımına gelmiş bulunuyoruz. Fransa'da ortaya çıkan akımın kurucusu Emile Zola'dır. 19. yüzyılın ikinci yarısından sonra yine 19. yüzyıla ait bir akım etkili olmuştur. Determinizmin aynı nedenler aynı koşullar altında aynı sonuçlara meydana getirir felsefesini ilke edinmiştir. Naturalizm bu felsefeyi insana ve topluma uygulamayı amaçlamıştır. Naturalistler toplumu büyük bir laboratuvar, insanı deney konusu, sanatçıyı da bilim insanı olarak kabul etmişlerdir. İnsanı fiziksel yapısı, soya çekimi, çevresi ve aldığı eğitim çerçevesinde değerlendirmişlerdir. Yazarlar eserlerde kişiliklerini gizlemişler. Yine klasisizme benziyor. Gözlem ve betimlemelerde tarafsız davranmışlardır. Tabii ki bu maddeyle benziyor. Genel olarak benziyor diyemem. Olayları anlatırken hayatın en çirkin anlarını eserlerine yansıtmışlardır. Sade bir dil kullanmışlardır. Kahramanları bulundukları çevreye göre konuşturmuşlar. Eserlerinde argo ve kaba sözlere yer vermişlerdir. Bunu unutmayalım. Ayırıcı bir özellik olarak karşımda. Sanata toplumsal bir işlev yüklemişler. Eserlerinde bir tez ileri sürmüş ve onu kanıtlamaya çalışmışlardır. Şimdi bakalım dünya edebiyatındaki temsilcileri kimlermiş? Öncelikle Emile Zola, Guy de Maupassant, Goncourt kardeşler, diğer adıyla Goncourt biraderler, Alfonso Daudet, Ernest Hemingway, John Steinbeck ve Henrik Ibsen, Norveç'ten bu yazarımız da. Şimdi Ernest Hemingway'in bir önceki akımlarda da etkili olduğunu, bunlardan etkilendiğini gördüm. Bundan da etkilenmiş. Ben zaten özelliklerimde ne demiştim edebi akımlar için? Bir yazar veya şair naturalistse artık sürekli naturalist eserler verecek diye bir şey yok demiştim. Farklı akımlardan, farklı şekillerde etkilenebilir olduğunu söylemiştim. Türk Edebiyatı'ndaki temsilcilerimize bakalım. Naturalizm yani doğalcılık akımında Hüseyin Rahmi Gürpınar, Nabizade Nazım, Beşir Fuat ve Selahattin Enis'tir. Evet, şimdi geldik Parnasizm akımına sevgili dostlar.
Romantik şiire tepki olarak 19. yüzyılın ikinci yarısında ortaya çıkmıştır. Gördüğünüz gibi birbirlerine tepki olarak ortaya çıkmaya devam ediyorlar arkadaşlar. Adını Yunan mitolojisinde esin perilerinin yaşadığına inanılan Parnas Dağı'ndan alan Çağdaş Parnas dergisinde yazan şairler ölçü, uyak, ses uyumu gibi ögelerle kurulan biçim mükemmelliğini önemsemişlerdir. Zaten Yunan mitolojisine dayanıyorsa hemen klasisizm gibi düşünelim. Yunan mitolojisine dayanıyorsa, eski Yunan'a dayanıyorsa katı kurallar hemen aklıma gelebiliyor arkadaşlar. Sanat için sanat anlayışını benimsemişlerdir. Realizmin ve naturalizmin şiire yansımış şeklidir diyebiliriz. Bu akıma şiirde gerçekçilik de denilebilir. Sadece şiirde görülen bir akımdır. Bu çok önemli bir ayırıcı nokta arkadaşlar. Test sorularında karşımıza genellikle bu özelliği verebilirler. Doğal güzelliğe ve dış görünüşe büyük önem verilmiştir. Nesnelerin dış görünüşünü betimlemişlerdir. Açık, yalın, anlaşılır bir dil kullanmışlardır. Ölçü, uyak, ritim gibi ahenk unsurlarını önemsemişlerdir. En çok sone nazım biçimini kullanmışlardır. Biçim kusursuzluğuna dikkat etmişlerdir. Kelime seçimine önem vermişler. Kelimeleri kuyumcu titizliğiyle seçmişlerdir. Romantizmde bırakılan eski Yunan ve Latin kültürüne yeniden dönmüşlerdir. Burada dünya ve Türk edebiyatındaki temsilcilerini görüyoruz. Bizim için Türk edebiyatındaki temsilcileri çok çok önemli. Tevfik Fikret, Cenap Şahabettin ve Yahya Kemal'dir arkadaşlar. Evet, bu videoda göreceğimiz son edebi akım olan sembolizm, diğer adıyla simgecilik akımına başlayalım. Sembolizm akımı 19. yüzyılın son çeyreğinde Fransa'da ortaya çıkmıştır. Akımlar konusunda Fransa bizim için önemli arkadaşlar. Genellikle Fransız etkisiyle çıkan akımları görüyoruz. Fransız şair Baudelaire'in 1857'de yayımladığı Elem Çiçekleri ya da bazı kaynaklarda Kötülük Çiçekleri olarak da geçebilir. Sembolist estetiğin dayanak noktası olmuştur. Şiirde gerçekçiliği değil, gerçekçiliğin kişide uyandırdığı etkiyi anlatmak istemişlerdir. Sözcüklerin anlamına yepyeni anlamlar katmaya çalışmışlardır. Bunun için simgelere başvurmuşlardır. Zaten simgecilik diyoruz arkadaşlar. Şiirde anlam kapalılığını savunmuşlar. Anlatmak istedikleri duyguyu gizlemişlerdir. Şiirin anlaşılmak için değil, hissedilmek için yazılması gerektiğini savunmuşlardır. Yani Sanat için sanat gibi biraz düşünebiliriz. Alacakaranlık, ay ışığı, gün doğumu, gün batımı gibi günün buğulu vakitlerini anlatmışlardır. Gerçekleri olduğu gibi anlatmamışlar, bir tül ardından göstermeye çalışmışlardır. Yani sisli bir havada anlatıyormuş gibi diyebilirim. Musikiye, ahenk ve ritim unsurlarına dikkat etmişlerdir. Sone, terzerima gibi yeni nazım biçimlerini ve serbest şiiri tercih etmişlerdir. Sanat için sanat anlayışına bağlı kalmışlar. Sanatlı bir dil kullanmışlardır. Paul Verlaine'in yazdığı Şiir Sanatı adlı şiir, sembolizm akımının ilkelerini açıklar niteliktedir. Bu eseri de unutmayalım. Sorularda yine karşımıza gelebilir. Dünya edebiyatında Baudelaire, Mallarmé, Rimbaud, Verlaine, Valéry gibi önemli temsilcileri bulunmaktadır. Tabi Amerikan edebiyatındaki Edgar Allan Poe da bunun içerisine dahil edilebiliyor. Türk edebiyatındaki temsilcileri ise arkadaşlar Cenap Şahabettin, Ahmet Haşim, Ahmet Hamdi Tanpınar, Cahit Sıtkı Tarancı ve Ahmet Muhip Dıranas'tır diyebilirim. Bu şekilde sembolizm akımını da bitirmiş olduk. Şimdi sevgili dostlar, bu videoda edebiyat akımlarını, edebi akımları özellikleriyle birlikte başta tanımlamaya çalıştık. Ardından klasisizm, romantizm, realizm, natüralizm, parnasizm, sembolizm gibi akımları en ince ayrıntısına kadar incelemeye çalıştık. Dünya ve Türk edebiyatındaki temsilcilerini size açıklamaya çalıştık arkadaşlar. Eğer kafanıza takılan noktalar varsa yorumlar bölümünde yazabilirsiniz. Her zaman sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize sınavlarda ve hayatta başarılar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.